Bildiğiniz gibi çarşamba günü Fed kararı açıklandı ve A B D faizlerinde yirmi beş baz puan indirim yapıldı. İlk etapta pozitif gibi görünen bu gelişme sonrasında piyasalarda sert satışlar gördük. Gelin bu hafta Fed toplantısını ve olası etkilerini konuşalım. Hazırsanız başlıyoruz. Yılın son F O M C toplantısında beklentilere paralel yirmi beş baz puan indirim gerçekleşti ve A B D politika faizi dört yirmi beş dört elli aralığına indirildi. Faiz indirimleri normalde piyasalar açısından pozitif algılanır fakat bu sefer öyle olmadı. A B D on yıllık tahvil faizleri yüzde dört buçuğa kadar yükselirken Fed politika beklentilerine daha duyarlı olan iki yıllıklarda yüzde dört buçuğa yakınsadı. Bitcoin'de, altında, gümüşte, Nasdaq'ta, S and P beş yüzde hatta neredeyse tüm küresel piyasalarda sert satışlar yaşandı. Peki neden? İlk neden olarak A B D Merkez Bankası yani Fed'in başkanı Powell'ın açıklamaları diyebiliriz. Her şeyden önce bu faiz indirim kararını Powell, F O M C içinde görüş ayrılıkları olduğunu işaret ederek zor bir karar olarak tanımladı. Ayrıca enflasyonda öngörülen hedefe ulaşmanın bir iki yıl daha sürebileceğini söyledi. Fed, faiz indirimleri konusunda yeni bir patikaya girdi gibi söylemleri vardı. Yani genel olarak şahin bir Powell izledik. Ayrıca F O M C üyelerinin gelecekteki faiz beklentilerini gösteren nokta grafiği Fed'in iki bin yirmi beş yılında toplamda elli baz puan olmak üzere iki indirim yapabileceğini gösterdi ki piyasa şu etapta iki bin yirmi beş için sadece bir faiz indirimini fiyatlamaya başladı. Fed'in on dokuz başkanından yaklaşık on beşinin enflasyon riskini yukarı yönde görmesi diğer bir etken ki burada çok ciddi bir sıçrama var. Sonuç olarak Fed yirmi beş baz puan faiz indirimi yapmasına karşın iki bin yirmi beş açısından negatif görüş ortaya koydu. Peki neden Fed iki bin yirmi beş için en azından faiz patikasında negatif bir tablo çizdi? Elbette tek bir nedeni yok. Özetlemeye çalışırsam bir, Amerikan ekonomisinde en azından şu etapta faiz indirimlerine ihtiyaç olduğuna yönelik bir negatiflik bulunmuyor. Bakın Perşembe günü çeyreklik büyüme hem beklentilerin hem de bir önceki verinin üzerinde yüzde üç nokta bir açıklandı. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları da aynı şekilde iki yüz yirmi bin açıklandı. Yani A B D ekonomisi canlandırılmaya ihtiyaç duyan bir durumda görünmüyor. Aslında Fed bu toplantıda bile bir indirim gerçekleştirmeyebilirdi. O yüzden beklentileri yönetmek adına böyle bir tablo çizmeleri anormal değil. İkinci olarak Trump etkenini söyleyebiliriz. Daha önce aslında konuşmuştuk ama kısaca tekrarlarsak Trump yasa dışı göçmenleri göndereceğini söylüyor. Bu iş gücü maliyetinin artacağı anlamına geliyor. İş gücü maliyetlerinin artması doğal olarak mal ve hizmet fiyatlarının artışına neden olabilir. Yani enflasyonist bir etki oluşturması beklenir.
İkinci olarak yüksek gümrük tarifelerinden bahsediyor. Yüksek gümrük vergileri girdi maliyetlerinin artışına neden olur ve yine dolayısıyla fiyat artışları ile sonuçlanabilir ki bu da yine enflasyonist bir etki oluşturur. Genel olarak da zaten Trump'ın büyümeyi önceliklendiren bir başkan olduğunu biliyoruz. Tüm bunlar Trump'ın başkan olmasıyla beraber enflasyonun tekrar yükselişe geçebileceği endişesi oluşturuyor. Zaten bu endişe nedeniyle seçimlerden Trump'ın zaferle ayrılmasının ardından A B D tahvil faizlerinde sert yükselişler görmüştük. Tüm bu sebeplerle, yani reel ekonomide çok büyük problemler görünmediği için hem de özellikle Trump'ın gelişiyle beraber artan enflasyonist endişeler nedeniyle çarşamba akşamı Fed iki bin yirmi beşe yönelik negatif bir tablo çizdi. Son olarak piyasaların Fed toplantısına neden bu kadar sert tepki verdiğini de anlamamız gerekir. Bitcoin tüm zamanların en yükseğinde. S and P beş yüzde öyle, Nasdaq'da öyle. Yıllık bazda bakarsak altın da öyle. Şu an bile ons altın iki bin altı yüz dolar civarında. Bu yıl haricinde altın tarihinde hiçbir zaman iki bin iki yüz doları bile görememişti. Anlatmaya çalıştığım şey genel olarak neredeyse tüm yatırım araçlarında bir şişkinlik olduğu. Geçenlerde yayınlanan Bank of America'nın bir raporunda yatırımcıların portföylerindeki nakit oranının yüzde dördün altına düştüğünü söylemişti. Aslında bu veri bile başlı başına risk iştahının ne kadar yükselmiş olduğunu ve piyasanın kırılganlığının artmış olduğunu gösteriyor ki tarihsel verileri incelediğimizde bu oran yüzde dördün altına indiğinde genel olarak piyasalarda bir realizasyonun tetiklediği görülüyor. Ayrıca mevcut faizler cazip seviyede. Yıllık brüt yüzde dört buçuk civarı tamamen risksiz bir getiri söz konusu ve bu neredeyse her türden büyüklük için alıma imkan veren bir getiri. Sonuç olarak kırılgan bir piyasada yüzde dört buçuk gibi risksiz kesin bir getiri söz konusuyken Fed'in çizdiği negatif tablo Trump etkeni gibi gerçekçi beklentilerle birleşince sert düşüşlere neden oldu. Fed toplantısı hiç gerçekleşmeseydi dahi mevcut şişkinlik ve risksiz getiri oranları düşünüldüğünde Noel Baba rallisinin bitmesiyle beraber Ocak ayında muhtemelen bir düzeltme zaten yaşanacaktı diye tahmin ediyordum. Fed toplantısı bu olası düzeltmeyi öne çekmiş oldu. Peki bundan sonra ne olabilir? Aslında Fed'in bu tutumuna çok beklenmedik ya da sürpriz diyemeyiz. Çarşamba günkü düşüşün bu denli sert olmasının temel nedenlerinden biri algoritmik trade. Ben bu videoyu perşembe akşamı hazırlıyorum ve şu anda A B D borsalarında yüzde sıfır beş seviyelerinde bir yükseliş var. Yani piyasada bir tepki alışı görüyoruz ki zaten çarşamba günkü düşüş teknik açıdan güçlü diyebileceğimiz bir destek noktasında sonlanmıştı. A B D borsaları için yükselişin sonuna geldiğimizi düşünmüyorum. Fakat bugün gerçekleşen alımların kısa vadede bir tepki olarak kalması ve düşüşün devam etmesi de beklenebilir. Kısacası faizlerin piyasanın düşündüğünden daha yüksek seviyede daha uzun süre kalacağı gerçeği piyasanın beklemediği bir durum değildi. Fakat göz ardı ettiği bir durumdu.
Çarşamba günü gerçekleşen F E D toplantısı bu gerçeği piyasanın göz ardı edemeyeceği şekilde yüzüne vurdu. Bir süredir piyasaların güçlü kalmasını sağlayan temel etkenlerin başında şirket bilançolarının güçlü gelmesi ve güçlü gelmeye devam edeceği beklentisi yatıyor. Eğer halihazırda şirketler zaten ucuz değilken piyasanın tutunduğu bu güçlü dal kırılırsa, yani bilançolar beklenildiği kadar güçlü gelmezse işte o zaman çok negatif bir tabloyla karşı karşıya kalabiliriz. Öte yandan bildiğiniz gibi Trump'ın vaatlerinden biri kurumlar vergisini indirmesiydi. Eğer bu vaadini gerçekleştirirse bunun pozitif yansıması faizlerin beklenilenden daha uzun süre yüksek seyretmesinden pozitif anlamda daha etkili olacaktır. Ayrıca önümüzdeki bilançoların ben de kötü geleceğini sanmıyorum. Yani A B D borsalarında orta vade için yükselişin sonuna geldiğimizi düşünmüyorum. Kısa vadede ise düşüşler bir süre daha devam edebilir ki etmesi bence normal olacaktır. Sonuçta F E D projeksiyonu bir dengelenme sürecinin başlangıcını temsil ediyor ve faizlerin beklenenden daha uzun süre daha yüksek oranda seyretmesi göz ardı edilebilecek bir faktör değil. Ayrıca şirket bilançolarını da zayıflatıcı bir etken. Şirketlerin bilanço performansı ile Trump'ın vaatlerini ne oranda gerçekleştirdiği ve daha önceki videolarda da konuştuğumuz gibi A B D tahvil faizlerinin seviyesi orta vadede piyasaların yönü açısından en önemli unsurlar olacaktır. Bu videoda daha çok A B D borsalarından bahsettim ama aslında bu unsurlar Borsa İstanbul dahil neredeyse tüm dünyayı ve tüm yatırım araçlarını etkiliyor. Son olarak kısaca S and P beş yüzün teknik analiz grafiğine de bakarak kapanışa geçelim. Ekranda S and P beş yüz endeksinin haftalık grafiğini görmektesiniz. Bakın Mart iki bin yirmiden itibaren endeks bu yükselen kanal içerisinde hareket ediyor. Ekim iki bin yirmi üçte bu kanalın alt bandını test etti ve içinde olduğumuz mevcut orta vadeli yükselişini başlattı. Günlük grafiğe geçerek biraz daha yakından inceleyelim. Bu bölüm Kasım iki bin yirmi üçten günümüze süregelen orta vadeli yükseliş trendi. Aslında S and P beş yüz uzun ve orta vadeli yükseliş trendi içerisinde Eylül iki bin yirmi dörtten itibaren daha sert bir kısa vadeli yükseliş trendi başlatmıştı. Ta ki çarşamba gününe kadar. Bakın şu kırmızı renkli büyük devasa mum F E D faiz karar gününü temsil ediyor. Düşüşler güçlü sayılabilecek bu destek seviyesine kadar devam etti. Ki bu seviye aynı zamanda son yükselişin Fibo iki yüz otuz altı seviyesi. Yani düşüşlerdeki tepki olması gereken bir alanda gerçekleşti. Bu seviyenin düşüş yönlü kırılması durumunda alt bölgede beş bin yedi yüzlerin ikinci bir destek olarak çalışacağını düşünüyorum. Ve fiyatların beş bin yedi yüzlü seviyelerin altına sarkma ihtimalini kısa vade için zayıf buluyorum. Bunun için beklenmedik ve büyük ölçekli ilave bir gelişme olması lazım. Örneğin A B D borsalarındaki önemli şirketlerin zayıf bilanço açıklaması böyle bir düşüşe neden olabilir. Yükseliş durumunda ise ilk direnç bölgesi altı bin yüz seviyesi olacaktır. Kar realizasyonu yapılabilecek en cazip bölgeleri ise uzun vadeli kanalın üst bandı olarak görüyorum. Yani altı bin beş yüz ve üzeri seviyeler.
Bu arada takip ettiğim hareketli ortalamalarda şu etapta satış yönlü bir görüntü oluşmadığını söylemeliyim. Sonuç olarak S and P beş yüz orta ve uzun vadede yükselen bir trend içerisinde hareket ediyor. Son Fed gelişmesiyle beraberse kısa vadeli yükselişini sonlandırmış gibi görünüyor. Yani şu etapta orta uzun vadeli yatırımcılar için teknik açıdan endişelenecek bir tablo yok. Yeni alımlar içinse fiyatların kısa vadede tekrar bir yükseliş trendine başlamasının beklenilmesi daha sağlıklı olacaktır kanısındayım. Böylece Q N B Invest ekranlarındaki bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Beğeni ve yorumlarınızla videonun daha çok insana ulaşmasına destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyor. Herkese sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir hafta diliyorum. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere.